Selam. Ben Yusuf. Bu kanalı daha yeni açtım. Aslında bir tane daha kanalım var da onu daha fazla kullanmayacağım artık. Bu yeni açtığım kanala geçeceğim. Size de ilk videoyu çekeyim dedim. Muhtemelen buraya sizin istediğiniz eğlenceli içerikleri, uzun videoları paylaşacağım. Ve zaten eğer video çekmeye başladıysam sırf bu YouTube'a girebilmek için, sırf bu YouTube'da birazcık arkadaş edinmek için açtım hani bu kanalı. TikTok'ta videolarda, Instagram'da videolarda paylaşıyorsam hep bu yüzden. Da hani beni tanıyan zaten tanıyor, tanımayanlar için ise ben Yusuf, Amerika'da yaşıyorum. <laughs> 4 yıl oldu. Burada 3-4 farklı iş yapıyorum. At çiftliğinde çalışıyoruz. Ekstradan meyve sebze satıyoruz. Marketlere, restoranlara falan. Ve ekstradan vakit bulursak da şeye gidiyoruz. Araba ihalesine katılıyoruz. <clears throat> Araba al sat yapıyoruz. Hatta size yaptığım bütün işlere dair de video çekerim. Belki ne bileyim at çiftliğinde ne yapıyoruz, nasıl geçiyor gün. Ondan sonra meyve sebzede gün nasıl geçiyor, araba almaya gittiğimizde ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Bunların hepsine dair, bunlara dair videolar çekerim eğer isterseniz. Ama öncelikle şu kanalı birazcık yükseltmem lazım. Çünkü şu an bu paylaştığım videoyu bile belki hani 100 kişi bile izlemeyecek. O yüzden önce birazcık abone yapmam lazım. TikTok'tan, Instagram'dan insanları YouTube'a yönlendirip abone yapmam lazım birazcık buraya ki videolar izlensin. Yani bu yüzden abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Diyecek başka bir şeyim yok zaten. Eğer bir şey olursa siz de yorumlarda yazarsınız. Size de atları göstereyim bakın. Bunlar hep yarış atları, değerli atlar bu arada. Hepsi koşuyor ve baya baya fazla para kazanan oluyor yani bunlarda. Tabii ben burada çalışıyorum da ama belki bir gün biz de at alırız. Bak bir tane daha. Şu atı göstereyim size hatta. Bak şu at daha bebek. 3 yaşına girecek. Toplamda 120 bine alındı bu at. Bir iki yarış koşuyordu. Birisini kazandı. Diğerini kazanamadı galiba. Zekat. Hatta adı Zekat bu arada. Zekat. Zekat. Gel. Gel şeker vereyim. Gel sana gel. Gel hadi. Şerefsiz gelmiyor. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar.